Evet, şimdi arkadaşlar e, Ürdün'deyiz. Ürdün'ün e, başkenti Amman'a geldik. Amman'dan sonra da burada antik bir kent olan e, Ceraş'a geldik. Ceraş'ın hemen girişinde bir çarşı var. Bu çarşıda böyle değişik turistik eşyalar satılıyor. Tabi Ürdün'e gelince en fazla e, alınacak hediyelikler listesinde bu e, cam e, kumdan yapılmış vazolar var. Bunların yapımı biraz özel. E, her tarafta bulunmuyor. Türkiye'de bulamıyoruz. Biz şimdi bir e, bu vazo yapan bir e, iş yerine geldik. Hediyelik yapıyor. E, evvelen e, önce bir tanıştık. E, Mesmüke ya Üstaz?
Mervan.
Mervan. Seyit Mervan. E, Seyit Mervan'la önce tanıştık. O bize yaptı. Şimdi bir defa e, nasıl yaptığını gösterecek. E, Seyit Mervan, hani mümkün keyfe tesna yani? Halas. E, evet. Şimdi arkadaşlar gör, görüyorsunuz. Önce önce koydu kumu. Evet. Bu arada çok teşekkür ediyoruz kendisine. Bize bu özel yapımı gösterdiği için. Evet. Oradan bir şekil, bir desen verdi kumlarla. Evet. O ortaya bir çok güzel ortaya kumlarla bir deve deseni çıktı. Evet, çok güzel. Evet. Şimdi kumlarla başka bir desen yapıyor. Evet, gerçekten çok güzel bir sanat. Mervan Bey de bu işin ustası. Bir evet, bir sanatçı edasıyla kumlara şekiller veriyor.
السلام ورحمة الله.
Bu arada değişik ülkelerden ziyaretçiler var. Sanırım Türkler de var burada. Evet, Mervan Bey'in tekrar yapışına devam ediyoruz. Evet, tekrar bir şekil çıkıyor. Sanırım dağlar çıkacak. Evet. Evet, gerçekten ortaya çok güzel renklerle çok güzel desen çıktı.
بيت دينار، بيت دينار.
Evet, tekrar bir desen yapıyor Mervan Bey. Evet. Burası Ceraş, çok popüler bir yer. Bir antik kent mevcut burada. Her yıl dünyanın her yerinden insanlar burayı görmeye geliyorlar. Türkiye'deki bizim Efes'e biraz benziyor. Evet, tekrar.
Yes, I look, I look, I will, I will go, okay? Uh, no. Not now. But later, inshallah. You have four men? Yes. Okay. Okay. Jack.
Oo, çok güzel bir manzara çıktı. Gerçekten çok güzel. Vallahi selimet yedak ya Üstaz Mervan. Yani en, ente fennan cidden yani. Şükran, şükran. Evet, çok güzel bir şekilde yaklaşık üç dört dakika içerisinde bir kumdan vazoyu hazırladı. Biz de kendisine çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı günler, iyi çalışmalar.